Kız kardeşimle birlikte geldim. Beni o bekleyecek. E, sınava çok çalıştım. Geçebileceğime inanıyorum. E, son sınıf öğrencisiyim. Şu anda dördüncü sınıfım. Ama kendimi denemek istedim bu yolda. E, meslek hayatıma atabileceğim ilk adımlardan birisi K P S S. E, geçebileceğime inanıyorum, çalıştığıma inanıyorum. Kendim çabalarımla çalıştım. E, herhangi bir dershane desteği almadım. Bu sınav gerçekten e, bizim için çok iyi bir fırsat, çok önemli bir sınav. Umarım e, beklediğim kadar iyi gelir, çalıştığıma değer. Sınava girecek olan tüm adaylara e, başarılar diliyorum. Umarım herkesin e, dilediği gibi, gönlünden geçtiği gibi sınavları iyi geçer. Herkes için hayırlısı olsun.
Velileri de lütfen e, sahanın dışına alacağız. Saat ondan sonra. Teşekkür ediyorum.
Ben e, kız arkadaşım e, K P S S sınavına girecekti. Ona destek olmak için bu sabah Burdur'dan geldim. Onun da birlikte sınav heyecanına ortak olmak için geldim. İnşallah sınavı başarılı geçer. Bütün arkadaşlara da başarılar diliyorum. Heyecanlıydı çünkü çok önemli bir sınav. Yani verdiği emeğin karşılığını almak için güzel bir mücadele veriyor. İnşallah bütün arkadaşlar gibi başarılı olur.
E, tabii ki sınav heyecanı var çocuklarımızla beraber bizde de. Yani e, ilk senemiz daha bu sene. E, Üniversiteyi bitirdik. Bu sene ilk gireceğiz inşallah. Hayırlısı olur diyelim.